Denizin devleri. Yüzlerce ton ağırlığında, okyanusları aşan dev gemiler nasıl oluyor da suyun üstünde kalabiliyor? Peki, motorları nasıl çalışıyor? Bugün modern gemilerin çalışma prensibini keşfediyoruz. Öncelikle, gemiler Arşimet prensibi sayesinde yüzüyor. Yani, geminin suya batırdığı hacim kadar bir kaldırma kuvveti oluşuyor. Eğer bu kuvvet, geminin ağırlığını dengeliyorsa, gemi batmıyor. Büyük gemilerin içi aslında hava dolu olduğundan, yoğunlukları sudan daha düşük oluyor ve su üstünde kalabiliyorlar. Peki bu devasa yapılar nasıl hareket ediyor? Modern gemiler genellikle devasa dizel motorlarla çalışıyor. Bu motorlar, pervaneleri döndürerek gemiye itiş gücü sağlıyor. Bazı gelişmiş gemilerde L N G yani sıvılaştırılmış doğal gazlı motorlar kullanılıyor. Elektrikli pervane sistemleri de giderek yaygınlaşıyor. Dünya ticaretinin yüzde doksanı deniz yoluyla yapılıyor. Devasa kargo gemileri binlerce konteyner taşıyarak ülkeler arasında ticareti sağlıyor. Örneğin, bir Maersk Triple E sınıfı gemi tam on sekiz bin konteyner taşıyabiliyor. Bu, yaklaşık otuz altı milyon ayakkabı kutusu demek. Gördüğünüz gibi modern gemiler, mühendislik harikası sistemlerle çalışıyor. Bir sonraki videoda hangi gemi teknolojilerini inceleyelim? Yorumlara yazmayı unutmayın.